Evet arkadaşlar merhabalar. Şu anda gördüğünüz bir dresuarın ayağı. Bunu ham haliyle aldık biz. Daha şekilli ve daha şık duran bir ayak olması açısından ve e, mobilyamızla uygun bir renge boyuyoruz. Evet, bu alt kısımdaki siyaha boyanan yer ise odanın pervazları. Yine dresuarla uyumlu olması açısından siyaha boyuyoruz. Her zamanki gibi çalışmamızın son halini sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu dresuar hazır satılan bir dresuar değildi. Kendi tasarımımız. Halim Bey'in çizimi sonucunda bu güzel görüntüye ulaştık. Evet, ayaklar konusunda arkadaşlar oymalı bir ayak tercih ettik. E, bu istediğimiz rengi elde etmemiz için beklememiz gerekiyordu ve maliyet biraz daha artıyordu. Bulunduğumuz yerde değil, başka bir şehirde yapılan bir çalışma. Bundan dolayı hem beklememek için hem de daha ekonomik olması açısından istediğimiz rengi kendimiz oluşturduk. Akrilik boya kullandık. İpek fırça tercih ettik. Boyadıktan sonra ise taş vernik ile tam olarak sağlamlaşmasını sağladık. Şimdi sizlere bir hikayeden bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Hintli yaşlı bir usta çırağının sürekli her şeyden şikayet etmesinden bıkmıştı. Bir gün çırağını tuz almaya gönderdi. Hayatındaki her şeyden mutsuz olan çırak döndüğünde yaşlı usta ona bir avuç tuzu bir bardak suya katıp içmesini söyledi. Çırak yaşlı adamın söylediğini yaptı. Ama içer içmez ağzındakileri tükürmeye başladı. Tadı nasıl diye soran yaşlı adama öfkeyle acı diye cevap verdi. Usta kıkırdayarak çırağını kolundan tuttu ve dışarı çıkardı. Az ilerideki gölün kıyısına götürdü ve çırağına bu kez de bir avuç tuzu göle atıp gölden su içmesini söyledi. Söyleneni yapan çırak ağzının kenarlarından akan suyu koluyla silerken aynı soruyu sordu. Tadı nasıl? Ferahlatıcı diye cevap verdi genç. Tuzun tadını aldın mı diye sordu yaşlı adam. Hayır diye cevapladı çırağı. Bunun üzerine yaşlı adam suyun yanına diz çökmüş olan çırağının yanına oturdu ve şöyle söyledi. Yaşamdaki ızdıraplar tuz gibidir. Ne azdır ne de çok. Izdırabın miktarı hep aynıdır. Ancak bu ızdırabın acılığı neyin içine konulduğuna bağlıdır. Yapman gereken şey sana dert olan şeyle ilgili hislerini genişletmek ve değiştirmektir. Onun için sen de artık bardak olmayı bırak, göl olmaya çalış. Evet, sorunlarımızın içinde kaybolmadan, kendimizi dertlerimizin içerisinde kaybolmuş gibi hissetmeden, kendimizi her şeyi depresyon sebebi haline getirmeden hayatı, dünyayı akışa bırakıp izlemek ve kendimizi iyi hissetmek, kabule geçmek dileğiyle. Sevgi ve huzurla kalın arkadaşlar.